Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir tarif yapacağız. Önce malzemelerimiz böyle bir şeker, çikolatalı olsun ama şöyle bir rende, hıçkırık tuttum ve dondurma. Siz hangi çeşitten isterseniz. Tabağımızı buraya koyuyoruz ve kaşık tabii ki de yememiz için tabağımıza koyuyoruz. Ve siz hangi nasıl isterseniz koyabilirsiniz tabii. Ben çok böyle şeyli diyorum, böyle görük Ko- koyuyoruz güzelce. Koyalım. Çok koyacağız. Çok sert, çok sert. Böyle. Şu kadar yeter küçük bir tabaksa. Hatta dur, sütlüden çok koymam lazım. Şöyle. Böyle oldu. Şimdi kapatalım ve çikolatamızı açalım. Hala abone olmadıysanız şu minicik e, abone, beğeniden beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Ve hala takip etmiyorsunuz da şu minicik artık dondurmamızı koyalım. Koyalım. Sütlü koymamız lazım çünkü kakaolu koysak görünmez. Ve tadı mutlaka aynı olur. Ve bana hala takip takip olmadıysanız şu minicik artı butonundan takip olabilirsiniz. Şöyle güzelce koyuyoruz dondurmamızdan. Ay.
Ben çok koyacağım. Siz az mı çok mu orta mı koymak isterseniz ne kadar da o kadar istiyorsunuzdur siz. Evet. Bu kadar yeter benimki. Rendemiz ve çikolatamız. Şu arkada.